Ben bunu yayınlarda hep söylerim. Yayınlarda ortalama düşük elolarda oynarım. Gold'tur, plat'tır. Bazen demirde de yaparım. Hiç de zoruma da gitmez yani. Çünkü düşük elodaki kimse de artık düşük elo değil yani. Burada amaç şu. 30 dakikalık bir eğlence videosu çıkarman lazım. İnan bana, tüm samimiyetimle söylüyorum. Westmaster'daki videoların izleneceğini bilsem dümdüz Westmaster'da video çekerim. Çünkü çok basit. Oyuna gireceksin ve dümdüz gameplay atacaksın. Ama maalesef LoL YouTuber'ıysan içeriğinin bir konusu olması lazım. Ya ormancıyı keseceksin ya şey yapacaksın. Ben ne diye atacağım Westmaster'da? Ben o kadar fazla video attım ki 4 senede. Westmaster videoların hepsini gizledim biliyor musun kanalda? Açıp size gösterebilirim. Demir Elo'da karşı ormancıyı 20 kere kestim videosu 60 bin izleniyor. Westmaster'da 2 maç 15 dakikada FF'lettirdim videosu 10 bin izleniyor. Böyle olunca da yüksek elo video atasın gelmiyor. Maalesef çok boktan yani. Yüksek elo izlenmiyor. Yüksek elo'yu nerede seviyorlar biliyor musun? Yayında seri olarak yaparsan seviyorlar ama onu da yine şimdi ben Westmaster'da bir maç oynuyor olsaydım az önce 350 kişi izlendik ya, o 350'yi görmezdik. Herkes Warwick'in ne kadar delireceğini görmek için yayını daha çok izledi. Of, Warwick'e bak, Warwick yine ölüyor, Warwick yine base'den çıkamıyor. Milleti bu tatmin ediyor. Bizim ülkede de bir böyle içten içe böyle bir sadomazo muhabbeti var yani. Adam karşı ormancı 0-20 gidince zevk alıyor, böyle nargilesini içiyor böyle, o diyor ne güzel. Maşallah maşallah. Arkadaşlar videoyu çok kısa bir ara veriyorum. Sizler için tam 20 kişiye 500 TL değerinde toplam 10.000 TL'lik bir yılbaşına özel çekiliş düzenledim. 2026'ya daha güzel girin diye. Tek yapmanız gereken aşağıya bıraktığım linkten siteye kayıt olup şuradaki çekilişler kısmından gelip burada çekilişe katıl tuşuna basmak. 4 günü kaldı. 10 Ocak'ta açıklanacak. Katılırsanız çok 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 sevinirim. Hepinizin şansı bol olsun. Videoya geçelim. Shaco'da sıralama olarak dünya birinciliğini aldığım oldu arkadaşlar ya. Çok önemli bir şey değil arkadaşlar. Dünya birinciliği almak kadar basit bir şey yok. O önemli bir şey değil arkadaşlar. O dünya birinciliği almanın çok basit taktikleri var yani. Tabii ki iyi oynaman gerekiyor yine ama dünya birinciliği almak, yani ben istesem bir haftada şu an alırım dünya birinciliğini. Çünkü demir hesap alıyorlar. Demir hesapta 50 maç kazanıyorsun. 50 maç ben zaten demir 4-0 LP bir hesap alsam 50 maçta 50 win atarım. Hadi 48 olsun, 49 olsun. Sonra %95 win rate oluyoruz. Ondan sonra da Lilia'mı alacağım. Hesabı Master'a kasacağım. Kimse elinden alamaz. Bunun taktiği budur. Herkes bunu yapar genelde. Hani böyle ana hesabında direkt dünya birinciliğini almak ayrı bir göt ister. Onu yapanları takdir ederim. Ama genelde taktiği budur yani. Akıncım, ben sezon 6'da daha YouTube'da değilken ana hesabımla dünya birinciliğini almıştım. Sezon 6'dan bahsediyorum ama. Sezon 6'da benim bir tane prem vardı. Oyundan tanışmıştık çocukla. Shen OTP'ydi. TR'de Challenger'a kasmıştım. Ceketin olduğu sene. Son 2 gün kala düştüm ve ceketi alamadım. O da çok kötü bir acımdır yani. Son 2 gün kala ya da son bir gün kala düştüm TR Challenger'dan sezon 6'da. O sezon benim hesabım Dünya Shaco birincisiydi. YouTube'a geçtiğim zaman baktım insanların hepsi aynı taktiği yapıyor. Ben de aynı taktiği yaptım. %98 win rate'le Dünya Shaco birinciliğini almıştım yani. Çok basit bir şey. YouTube'a ilk başladığında insanlar bunu yapıyor. İnsanları da anlıyorum. Çünkü çok cool gözüküyor. O yüzden dedim ki ben de yapayım.
O dünya Shaco birincisiyim. Ne oluyor işte, çok basit. Bak Berke dümdüz taktiği yazmış arkadaşlar. Taktiği bu kadar basit yani. Shaco oyna, tamam mı Demir'de? Sonra kardeşine ver hesabı. Kardeşin de gitsin Lux support oynasın. Fidlesin her maç. Elosu da yükselmesin hesabın. 30-0 KDA ile Shaco birinciliğini aldım. Hayırlı uğurlu olsun de. Mis gibi, kimse de seni geçemez yani. Taktik çok basit. Blue almıyordur Rek'Sai zaten. Shaco'dan önce Lee Sin main'dim. Fiora main'dim. Bir ara Evelynn main'dim. Bir ara full 300K Rengar'ım vardı. Eski Wukong'u çok severdim. Eski Wukong'u çok mainlediğim oldu. Falan filan. Bu arada Rek'Sai bizi kesebilir arkadaşlar. Yenilmezli olduğu için dikkat etmemiz gerekiyor. Rek'Sai'yi kesmeyip direkt Lux'a oynayabiliriz. Bu da bir strateji burada. Burada doğru olan şey Lux'ı kesmek arkadaşlar. Öldü. Ya oyunu normalde bitirmek istiyorsanız yapmanız gereken şey bu. Rek'Sai şu an beni gördüğü için Bloom'a gidecek ama. Klasik Shaco yazdı mesela. Şu an normalde bizim çocukların oraya bakıyor olması lazım diyecektim. Ama çocuk midden kill almayı tercih etti. Şu an kendi kurt kampına gitmez diye düşünüyorum. Ama gidecek galiba. Korktu galiba. Kurt kampına giderse bir dakika, benim kuşlardan mı başlamış bu? Nasıl bir başlangıç olmuş o? Çok enteresan. Çok enteresan bir başlangıç yapmış adam. Lux onu kesti. Scuttle'da adamı kesmeye çalışabiliriz arkadaşlar. Beni keser bu arada, biliyor musunuz? Yenilmezi var. Şu an öldü ama. Savaşsa kesme ihtimali vardı bu arada arkadaşlar. Ama korktu. Gerçekten vardı bu arada. Öylesine söylemiyorum arkadaşlar. Kesebilirdi. Ama korkuyorlar işte. AP oynasana bir el. Az önce 45 dakika AP Shaco oynadım canım hiç, sen yoktun. Doğru ya kanka, özür dilerim. Kuşları ben kestim ya. Adam haklı Rıza Baba. Adam nasıl senin kuşlardan başlamış olsun diyor. Benim beyin kalmamış işte. Kaç saattir LoL oynuyoruz. Adam haklı Rıza Baba. Adam nasıl senin kuşlardan başlasın diyor.
Adam haklı amına koyayım.
Pink Ward mu sen mi abi? Ya güzel kardeşim. Bu kıyaslamaya ne gerek var ya? Pink Ward çok iyi bir oyuncu. Maşallah diyelim. Geçelim. Pink Ward'la benim oyun stilim çok başka arkadaşlar. Pink Ward'un oyun stilini ben çok riskli buluyorum. Ben Pink Ward'un plays'lerini izlemeyi seviyorum. Evet ama Pink Ward'un oyun stilini ben çok riskli buluyorum arkadaşlar. Çok risk alıyor ap shaco oynarken. Ben o kadar risk almam ap shaco oynarken. Pink Ward hep o Neco in the House'u yapmaya çalışıyor. Ben onu çok doğru bulmuyorum. O böyle ultiyi bekletiyor hep son saniye. Yanında gelip bir anda patlatıyor. Onu yaptığınız zaman adamlar tam siz görünmez olduğunuzda bir tane tarayıcı açarlarsa hem Q'nuzu hem R'nizi vermiş oluyorsunuz. Ölüm kaçınılmaz oluyor yani sizin için. Ben o stili sevmiyorum. Benim stilimde ap shaco Ultiyi teamfight'ta patlatmak üzerine oynanır. Canını düşüreceksin. Sonra QR atıp az canlı klonu rakip takıma kestireceksin. Bak Q'ya gördün mü benim Q'nun solidliğini? Elimin ayarına. Neco isminin anlamı ne? Anlamını ben de bilmiyorum. Öldük burada bu arada. Burada öldük arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İki eşyayla tek atıyor çarıştı. 6 olmadan önce Rek'Sai'ye göre çok güçsüzsünüz maalesef. Ignite'i vermeseydik ama iyiydi. Q da görüyor ya. Rek'Sai eskiden meta olduğu zaman Shaco'yu öyle bir counterlıyordu ki. Şu an o çocuğu kesmemin tek yolu var arkadaşlar. 6'yı burada bana vermesi lazım. Bot lane'e gank atacak gibi Rek'Sai'yi. 6'yı vermedi. Şansıma sokayım işte. Bu çok kötü oldu işte. 6 leveli bana burada verseydi. Görüyor ki işte şu an. Şu an görmesi çok sıkıntı arkadaşlar. Kanka ya. Slow, klon slow attığı zaman tek atacaktım çocuğa. Lux yetişmiş. Milisaniye, milisaniye. Milisaniye bu arada ya. Klon bir kere vursaydı direkt ölecekti çocuk. Aa, çok kötü oynadın. Manita'ya yazıyorum yazmış mesela. Bakın ben hep anlıyorum artık. Aleykümselam. AY Mert hoş geldin. Manita'ya yazıyorum. Kurtçukları alacak ya. Ultim olmadan kurtçuklarda. Ya Rek'Sai az önce beni kesiyordu mesela. Box'ın Fear'ını yemeseydi ultiye basmıştı. Ultisi giderken öldürdük az önce. Rek'Sai çok güzel bir çar bence de kıymeti bilinmiyor çok. Çok güçlü ya. Yani tahsildar kasıyor bir de full AD kasıyor. Full AD'si acayip can acıtıyor bu arada. Kanka Yori'yi bana niye gösterdiğini bilmiyorum da. Yok kanka mide mide. Kanka arkanda Rek'Sai mi var? Rek'Sai yoksa niye böyle bir şey yapıyorsun? He, ejderdeler mi bunlar? Bariyerine sokayım kanka. Öldüm.
Ya totemi olmasa iki kilim var biliyor musunuz? Totemi olmasa ikisini de keseceğim. Q atıp E atıp diğerine de oto atak vuracaktım. Evet, zor pozisyonda da ölmüştü ikisi de ya. Tek atar bu arada. E'si olmasa teklemişti çocuğu biliyor musunuz? Sadece tahsildarla. Öldü. Dedim ama yani çok bozuk. Tahsildarlı Rek'Sai'yi çüş çok vuruyor yazıyor. Evet vuruyor. Çok sıkıntı ya. Ya kanka ne olur artık. Yapma ya. Rek'Sai... Ya kanka sokacağım ananı avradını şimdi. Ya ben Rek'Sai'yi bir gidip kesmek istiyorum. Rek'Sai dışında herkes geldi yine. Lux'ın orada ne işi var ya? Ya Lux'ın o çalıdan ne çıkıyor abi? Rek'Sai'yi gidip kesecektim ultim varken. Gel gelelim. Kanka sen de göz göre göre yedin yani hani. Senin yemede bir başka boyut yani kanka. Shaco report. Ha. Kesti ki beni. Ultisi, baksana çara kanka. Ultisi varken vurduğu hasara, ultisini atmadığını görmedim bu arada. NT. 9x Shaco size de gelebilir. 0-2'sin kanka, nasıl konuşuyorsunuz ben anlamıyorum ki. Ulan Yorick ne yazacak çok merak ettim. Mantıklı açıklaması neymiş? Gibi oynuyorsun 3-0'sın. Keşke Smolder da gibi oynasa. Bile bu kadar kötü değil. Arkadaşlar 3-0 karşınızdaki adam gibi oynuyorsun yazmayın. Birazcık yüzünüz olsun ya. Ya demek ki adam iyi oynuyor kanka. Evet kanka. Bu da benim hatam. Bu da benim hatam kanka. Ananı senin Lux. Ya yemin ediyorum şu Pyke. Ah, neyse ya çok da sövmeyeceğim. Rek'Sai'yi içimizden geçiyor bu arada. Yapacak bir şey yok. Çocuk çok iyi oynuyor şu an. Mid'e geliyor. Kanka görüyorsunuz ama ya. Arkadaşlar Rek'Sai'ye hiç tilt olmadım bu arada. Sadece Lux'a tilt oldum. Böyle iyi supportlar tilt ediyor ya. İyi support dediğim de o tarayıcı muhabbetini güzel yaptı ya adam. Daha doğrusu orada Pyke tilt etti beni. Pyke çok kötü oynadı. Pyke iyi oynasaydı ikisi de ölüydü. Shaco seviyorum seni. Ben sevmiyorum yazacak değil mi? Ben nefret ediyorum. İyi o zaman. Annen ölsün. Ha, çok güzel. Çok kaliteli bir adamsın.
Kanka gel işte ya. Ne kaçtın be kanka. Hızını al var kanka, kaçamayacaksın. İnşaat mühendisliğine devam ediyor musun? Ediyorum. Smolder 12 yaşında galiba. Arkadaşlar klasik ya. Alışmanız lazım. Yani işte Platelo'da bile böyle eşşoğlu eşekler var yani. Bak hak ediyor. Neyi hak ediyormuşum ben anlamadım ki. Direkt FF Shaco hak etmiyor zaten. FF vermezsen o ananı bu çocuğu. Ben sanki lig kasmak çok yani eğlencesine yayın yapıyorum. Kanka seni klona kestireceğim biliyorsun değil mi? Göt. İkisini de nasıl kestim ama. Let's go. Klon slowluyor arkadaşlar. O yüzden klonu çok unutuyorlar. 4 vs 2 attım. Çok iyi. Nice. Güzel. Adamın iki spelline rağmen kestim bu arada. Yani bir sonrakine direkt tek yiyecek. Keskin sağanak artı bug'ı yaptığınız zaman o bug değil de işte. Anladınız muhabbeti. Klon parçalıyor arkadaşlar. Klonu unutuyorlar. Klon hiç şakası yok yani. Slowladıkça bir de hızını aldın hızlanıyorsunuz ya. Çok güzel pozisyon alabiliyorsunuz. Keskin sağanak bıngıldatıyor ya. Sınırsız keskin sağanakla vuran bir Nejo'nun klonu. Şu an benim Nejo orada Smolder'ın bütün oyun vurduğu hasardan daha çok vurdu. Şu an benim Blue'yu almaya geliyor. Tipini gondik dediğim. Jungle eşyamı dönüştürmem lazım sadece. Nice. Burası benim oynadığım yer bu arada. Taklası olmasaydı taklaya getirmiştim onu da. Ne yapıyorsun kanka? Nasıl platsınız anlamıyorum ki bazen. Gökay kardeş beni hatırladın mı? Yok kanka. Husumetimiz mi vardı? Rek'Sai'nin tüneller görüş veriyor mu? Vermiyor. Öyle biliyorum yani. Rek'Sai'nin ormanını da çaldık. Şu an tam. Rek'Sai'nin önüne geçtim şu an durum olarak. Çocuk çok güzel başladı bu arada. Çok temiz oynadı. Bayağıdır bu kadar iyi Rek'Sai oynayan bir çocuk görmüyordum yani. Harbiden takdir ederim yani. İyi oynayanı takdir ederiz. Yorick buradan savaşa girecek galiba.
Tamam. İşte oyunu biraz okumak lazım ya. Tamam, kestik hepsini. Lux'ı dodge'ladım. Kusursuz oynadım burayı. Tek kişilik dev kadro. Dördünü tek kestim. VP Şakocum. Teşekkür ederim canım. Teşekkür ederim canım. Bu 0-4-1 oynayan OE'ler konuşuyor işte. Fenasal iyiydi. Yani arkadaşlar elim kolum gibi oynuyorum. Çarı şu adamdan laf yiyorum. 0-4-1 oynuyor. Mal en azından gold vermiyor. <laughs> Ebedi bitti. Kill alsa gold verecek. Doğru. Bütün karaktersizleri çekiyorum arkadaşlar hayatımda. Hep böyle yani. Shaco rap hak etmiyor. <laughs> Oyun sonu 10k bile vurmamış olacak bu aptal. Ama konuşuyor işte. Siz söyle konuş. Ne konuşuyorsunuz la? AMK goldları size. He. En sevdiğim arkadaşlar, ben mesela Gold Elo'da oynadığımda karşımdaki adam elime verse gold'u seni yazamam arkadaşlar. Çünkü adam elime vermiştir. Eline sağlık yazarım. Kodumun gold'u. E oğlum goldlardan kötü oynuyorsun demek ki. Yani değil mi? 2 artı 2 4. <laughs> Belki demirdir kendisi. Ya zaten şu muhabbetten bile anlarsınız. Normalde artık kimse kendi elosunda oynamıyor arkadaşlar. Bu adam sorsam muhtemelen ana hesabı TR Master, Diamond falandır. Ama geliyor burada atıyorum gönül eğlendiriyor. Ama millete de goldları yazıyor. Anladınız mı? Muhabbet böyle yani artık. Şu an beni görüyor arkadaşlar. O çok büyük bir counter işte. Lux da oradan skill atıyor. Aa, Lux yokmuş ki. Nice. Bir de ejder fetişi var tabii ki. Mesela arkadaşlar burada mid kule duruyorken ejder almak yanlış bir karar. Hani mid kuleyi almadan ejder alınmaz. Şu an alacaksın ejderi mesela. Bunu bile anlamıyorlar yani. Hepsinin beyni o ejder varsa ejder. Öyle bir şey yok abi. Mid kule çok daha önemli bir objektif yani. Smolder bok gibi oynuyorsun ya. Evet, eline koluna sağlık. Birisi sonuçta çocuğa doğruyu söyledi. 0-3 sıçra atacağımı nereden fark etti acaba? Kesin hiledir kanka. Gel buraya gel. Gel buna gel. Vayne'e bak, taptan yarı kaçtı. Niye? Çünkü Smolder'ımız Çok iyi bir oyuncu. O box'ı koymasaydık ölmüştük bu arada. Yani normalde doğru eşya gecenin kıyısı arkadaşlar bu oyun ya. Onu satıp gecenin kıyısı alacağım. Ölmüş olma ihtimalin. Kanka şimdi ana avrat gireceğim de girmek istemiyorum ya. Nefret ettim yani. Şimdi karısına sövsem ayıp olacak. Slowluyor arkadan yavaş yavaş. Gecenin kıyısı burası. Satacağım bunu. Kanka sana niye arada bir gold geliyor? Kanka o borç rününden dolayı. O rünü çok seviyorum. Her eşya aldığımda bana gold geliyor. Bak şimdi mesela. <laughs> Lux ne oldu lan? Gecenin kıyısını Rek'Sai'yi zıplatmasın diye aldım arkadaşlar. Bir de yerde bekliyor ya şerefsiz. Gecenin kıyısı diff. 0-6 adama FF Shaco hak etmiyor dedirttik. Normalde şu an doğru olan şey maçı satmak arkadaşlar. Bu adam ama diğerleri hak ediyor işte. Diğerleri hak ettiği için diğerlerini... Bunu da kırarsan kanka sana kötü şeyler yapabilirim yani. Hak ettin kanka sen bu teki. Hak etti bunu, hak etti. GG. 300 kişi olmuşuz yine arkadaşlar, hoş geldiniz. Potu yenilemeyi unuttum. Nice. Gecenin kıyısı gelse şu an direkt birine tekrar tek atabilirim. <laughs> Like button'ına basar mıyız? Vayne görüşürüz. <laughs> 3v1 yazıyor. Ya bu ne aga? <laughs> Bu ne aga ya? <laughs> Oğlum hiç mi görmediniz böyle Shaco? Arkadaşlar Rek'Sai full AD bu yüzden bir yerden sonra düşüyor. Bu adam bana nasıl vuracak ki eşit şartlarda? Görüşürüz. Öldün kanka.
Evrencim tımarhaneyle katıl olmuş. Çok teşekkür ederim. Shaco 9x hile OE. Aa, şimdi de hile oldum. Kolsuz bir OE'ydim. Artık hile bir OE'yim. <laughs> Platelo'da dans keyfi. Nice. Adam 1-1 win aldı. Şu adam 2 kill katkısı win aldı. Neyse arkadaşlar, bu videoyu ben YouTube'a atarım. Like'larınızı atarsanız çok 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 sevinirim. Atmazsanız da... Aa, onu da tekleyecektim ulti basmasa. Canınız sağ olsun diyecektim. <laughs> Bence de hile. YouTube'um, bu videoyu izliyorsunuzdur. Bu maç çok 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 eğlenceliydi. Yayını kapadım. Hasar tablosunu sonradan gösteriyorum çünkü sorun olmuştu. Yemek yerken izleyenler afiyet olsun. Şu 19K vuran Smolder bütün oyun bize sövdü abi. Onun için de her beğeni Smolder'a bir tokat diyorum. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.